Peygamberlerin dualarına bir bakın. Peygamberlerin duaları. Hep mesela diyelim ki Hazreti Adem babamızın duasına, ey Rabbimiz bizi kend-, biz kendimize yazık ettik. Bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen ebediyen kaybedenlerden olacağız. Bakın, peygamberlerin başına gelen felaketler aslında bizler için, onlar için makam yükselmesidir. Bizler için de bir tesellidir. Bizler için bir örnektir. Biz deriz ki koskoca Hazreti Eyüp'ün başına, koskoca Hazreti Yusuf'un başına bu felaketler, bu sıkıntılar gelmişse bizim başımıza da felaketlerin gelmesi son derece tabii, son derece normaldir. Onun için Kur'an-ı Kerim ayetlerinde özellikle, özellikle peygamberlerin yalvarış ve yakarışlarını gördüğümüz zaman, mesela ey Rabbim halkım beni yalanladı diyor Hazreti Nuh. Bu yüzden benimle onlar arasında gerçeği bütün açıklığı ortaya koy, ne olursun ya Rabbi. Ey Rabbim o cahillerin beni yalanlamalarına karşı bana yardım et. Bakın yani dikkat ederseniz ey Rabbim, ey Rabbena, ya Rabbena, ya İlahi diye başlayan ayet kelimelerde duanın gerekliliğine dair bana, anneme, babama, evime mümin olarak giren herkese ve daha sonraki bütün mümin kadınlara ve erkeklere başlı, bağışlayıcılığını göster ve zulüm işleyenleri her zaman helaket ve felakete uğrat. Bunu şundan dolayı söyledim. Yani duanın e, gereksizliğine, duanın lüzumsuzluğuna ifade eden insanlar sanki bu ayet kelimeleri herhalde ya görmüyorlar veya işlerine gelmiyor diye ifade edebiliriz. Lut'un, Hazreti Lut, Hazreti İbrahim'in, Hazreti İsmail'in efendim duaları biliyorsunuz Hazreti İbrahim pehlivan insan, putların düşmanı, puta tapanların korkulu rüyası. Haydi abi bizim Urfa'da birisinin şeyi çıkmamış derler. Ee, Kur'a'da çıkmamış ismi. Ondan sonra başlamış Nemrud'a, Nemrud'a sövmeye. Yahu demişler senin Hac Kur'an'ın Nemrut'la ne alakası var? Hazreti İbrahim ile iyi geçinseydi Hazreti İbrahim Kabe'yi Urfa'ya yapardı demiş. Dolayısıyla demiş Kur'a, Kur'a'ya da katılmaya gerek kalmazdı. Canı sıkılınca öyle demiş. Onun için yani Hazreti, Hazreti İbrahim gerçekten Hazreti, Hazreti İbrahim'le ilgili şeylerimiz çok. Yani böyle e, böyle biraz rahatlatma adına biraz e, malumunuz şey var. Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Kâle velem tu'min? Kâle bela velakin liyatmainne kalbi. Ya Rabbi demiş Allah'ı sen bu ölüleri nasıl diriltirsen? Vah, bu öyle caiz mi demiş, yoksa inanmıyorsan? Yok ya Rabbi estağfurullah, inanıyorum. İnanıyorum ama isteyeyim şöyle içimde rahat etsin.
Ayet-i kerime bu kadar güzel izah edilir, bu kadar güzel tefsir edilir. Ya Rabbi inanıyorum, inanıyorum ama isteyem şöyle içimde rahat etsin. Biz de içimizin rahat etmesini istiyorsak bolca dua edelim. Özellikle, özellikle efendim gıyabi olarak birbirimize yaptığımız dualar çok büyük bir tesiri olduğunu hasseten ifade etmek istiyoruz.